Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz efendim. 29 Temmuz 2025 Salı sabahında Borsa İstanbul açılışının hemen öncesinde saatlerimiz 9.30'u gösterirken Güne Başlarken programında sizlerle beraberiz. Araştırma birimimizden gelen önemli notları aktarmaya devam ediyoruz. Hem MTrader hem MTrader 2 uygulamasından bildirimler gelmeye başladı sizlere. Yayınımıza davet ediyoruz sizlere efendim. Hemen dünle başlayacağız. 28 Temmuz 2025 Pazartesi kapanışın ardından neler olmuş bir bakacağız. Sonrasında bugüne de geçiyor olacağız tabii ki. Dün ne olduğuyla başlayalım. Kendi iç dinamiklerimiz doğrultusunda önceki gün bülteninde vurguladığımız gibi beklentiler alınır, gerçekler satılır vurgusunun ön planda olduğu bir gün geçirdiğimizi söylüyor araştırma birimi. Ağustos ayı iç tarafta görece önceki aylara nazaran enflasyon raporu haricinde sakin bir ay olacağını belirtiyor. BIST 100 özelinde dün en düşük 10.540,93, en yüksek 10.682,31'i görerek günün %0,94 düşüşle 10.542,09'dan kapattı. Kazançları bekleyen ABD piyasaları dün karışık seyirle kapandı. ABD piyasalarında çarşamba günü Microsoft, Meta, perşembe günü Apple ve Amazon'un kazançları takip ediliyor olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin terör prangasından kurtulma mücadelesi kısır çekişme ve farklı ikbal hesaplarına kurban edilmemelidir. Bunu ne millet affeder ne tarih affeder. Yolun sonunda kardeşlik vardır, kalkınma vardır, barış, huzur, dayanışma ve istikbali birlikte inşa etme iradesi vardır dedi. Trump, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna ile barış anlaşması imzalaması için verilen süreyi önemli ölçüde kısalttı ve önümüzdeki 10 ila 12 gün içerisinde anlaşma sağlanmaması halinde Moskova ile ticarete devam eden ülkelere yeni yaptırımlar ve ikinci gümrük vergileri uygulanacağını belirtti.
Hemen devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, PPK'nın politika faizine ilişkin atılacak adımları, enflasyon gerçekleşmelerini, ana eğilimini ve beklentilerini göz önünde bulundurarak öngörülen dezenflasyon gerektirdiğini ve sıkılığı sağlayacak şekilde belirleneceğinin altını çizdi. Japonya Merkez Bankası eski başkan yardımcısı Nakasu, ABD dolarının baskın küresel para birimi olmaya devam edeceğini söyledi. Ancak doların üstünlüğünde çatlaklar oluştuğu konusunda uyarıda bulunarak yatırımcıları alternatif para birimlerine yönelmeye teşvik etti. Almanya Başbakanı Merz, ABD-AB ticaret görüşmelerinin sonucunda duyduğu memnuniyetsizliği dile getirerek kısmi bir tarife indirimi sağlanmış olsa da anlaşmanın Almanya'nın ihracata dayalı ekonomisine hala ciddi bir darbe teşkil ettiğini kabul etti. Peki efendim, dünün açıklamaları, gelişmeleri bu şekildeydi. Bir de bugünün önemli gelişmelerine bir bakalım. Bugün neler oluyor? Tarifeler, anlaşmalar, potansiyel çatışmalar beraberinde belirsizliği küresel piyasalara iliştirse de demişler, sınırlı risk iştahı varlığı takip ediliyor diye eklemişler sözlerini. Analistlere göre Avrupa ilaç endüstrisi son ABD-AB ticaret anlaşması kapsamında uygulanan %15'lik yeni gümrük vergileri sebebiyle 13 milyar ila 19 milyar dolarlık ek bir yük ile karşı karşıya kalabilir. Pazar günü açıklanan kapsamlı anlaşma markalı ilaçlar için uzun süredir devam eden gümrük vergisi muafiyetini sona erdiriyor. Bu da Avrupa Birliği'nin ABD'ye en çok ihracat yapan sektörünü temsil eden bir endüstri için büyük bir değişim olduğunu, yani ilaç sektörüyle alakalı bir değişimi araştırma birimimiz aktarmış. Emtialar özelinde 3400 dolar altında iyice kalan ons altını takip ediyoruz. Gümüş tarafında tekrardan 39 dolar altına iniş gözlemlenirken 38 dolar bandında tutunma çabası gözlemleniyor. Trump'ın Rusya'ya yönelik süreyi kısaltmasıyla 69 dolar bandına tekrardan gelen Brent petrolü de görmekte olduğumuzu belirtmişler. Bugünün peki önemli verileri neler? Hemen onları da aktaralım çok kısa. Yeni günde iç tarafta zımni volatilitenin 5 baz puan gerilediğini takip ediyoruz. Bu doğrultuda dengeli seyir takip etmeyi bekleyebiliriz. BIST özelinde 10.353 ve 10.447 destek noktaları, 10.636 ve 10.730 direnç seviyeleri olarak takip ediliyor olacak efendim. 2025 ikinci çeyrek bilançoları da almaya devam ediyoruz. Kısaca özetlemek gerekirse Medical Park'ta pozitif bir görünüm var. Tofaş'ta nötr, Türk Traktör'de sınırlı negatif diyebiliriz diye çok kısa bir yorum yapılmış. Ekonomik takvimde iç tarafta veri olmadığını araştırma birimimiz söylemiş.
2025 ikinci çeyrek bilançolarının kaldığı yerden devam ettiğini söylemiştik. Bu takibimize olduğunu tekrar söyleyelim şirketleri. Akbank özelinde 10,86 milyar TL net kar beklentimiz olduğunu söylemişler. Spread'de daralmasının etkisiyle çeyrekten çeyreğe daralan ancak yıldan yıla başarılı sonuçlar göreceğimiz bir yapı gözlemliyoruz diye eklemişler sözlerine. Tüpraş nezdinde de küresel gelişmeler çerçevesinde çeyrekten çeyreğe finansallarda bir miktar iyileşme görsek de yıldan yıla baskılı finansallar elde etmeyi bekliyoruz diye eklemişler sözlerine. Tabii ki tüm bilançoları da Marbaş Menkul Değerler web sitemizden paylaşmaya özen gösteriyoruz ve bunları bildirim olarak da hem MTrader ve MTrader 2 uygulamasından da sizlere gönderiyoruz. Oradan da ayrıntılı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz diyelim ve bugünün de 29 Temmuz 2025 Salı sabahının güne başlarken programının sonuna gelmiş olduk. Efendim, abone olmayanlar abone olarak bizlere destek olabilirler. Videomuzu, canlı yayınımızı beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Bizler yarın 30 Temmuz 2025 Çarşamba günü hafta ortasında Borsa İstanbul açılışının hemen öncesinde yine sizlerle beraber olacağız. O saate kadar şimdilik hoşça kalın.